Baş ve boyun bölgesinde ortaya çıkan kanserler genellikle erken teşhis edilmediğinde büyük sağlık sorunlarına yol açabilen ancak tedavi edilebilir hastalıklardır. Peki baş ve boyun kanserleri nelerdir?
Baş boyun bölgesi denilince yüzümüz, boyun bölgesi, dudaklar, ağız boşluğu, yanak mukozası, dişler ve diş etleri, dil kökü, yumuşak damak ve gırtlağı kapsayan bölgelerde oluşan kanserlerdir. Aşağı yukarı bütün kanserlerin %8 ile 10'unu oluşturmaktadır. Bütün kanserlerde olduğu gibi baş ve boyun bölgesi kanserlerinde en büyük risk faktörü alkol, tütün ve tütün mamulleri kullanılmasıdır. Radyasyona maruz kalma, günümüzde uzun süre güneş ışığına maruz kalındığında cilt kanserleri, dudak kanserleri, özellikle alt dudak kanserleri önemli risk faktörüdür güneş ışığı. Halk arasında HPV virüsü denilen Human Papilloma virüs son zamanlarda giderek artış göstermektedir. Baş boyun bölgesinde özellikle oral kavite kanserlerinde en büyük etiyolojik faktörlerdir.
Baş ve boyun kanserlerinin belirtileri oldukça çeşitlidir ve kanserin türüne göre değişebilir.
Baş boyun bölgesinde görünen kanserler tuttuğu organa ve bölgeye göre farklı belirti verir. Özellikle boyun bölgesinde bulunan şişlikler ihmal etmemek lazım. 2 haftadan uzun süre devam eden bir şişlik mutlaka araştırılması gerekir. Özellikle cildimizde farklı bir renk varsa, kahverengi veya kabuklama var ise geçmeyen yaralar ihmal edilmemesi gerekir. Her kanserin tuttuğu organa göre belirti farklı olduğu için örneğin gırtlak kanserinde tuttuğu bölgeye göre değişir. Eğer sadece ses telini tuttuysa erken safhada ses kısıklığı yaptığı için hasta hemen hekime gider, erken tanı da konmuş olur, ses kısıklığı bize gelir. Gırtlağın üst kısmında, ses telinin üst kısmında özellikle tutan kanserlerde hastada ön planda ses kısıklığı olmaz. Ne olur mesela? Yutma güçlüğü olur. İleri safhalarda yansıyan kulak ağrıları olabilir. Burun ve çevresinde gördüğümüz kanserler var. Özellikle tek taraflı burun kanamaları, burun tıkanıklığı, ileri safhalarda koku bozukluğu olabilir.
Baş ve boyun kanserlerinin tedavi yöntemi tümörün evresine göre farklılık gösterebiliyor.
Baş ve boyun kanserlerinde tedavisinde bizim onkoloji konseyimiz var. Eğer kanser teşhisi koyduysak tedavi protokolü belirliyoruz. Tedavisi öncelikli olarak genellikle tümörün evresine göre değişir. Baş boyun bölgesi kanserinde öncelikli olarak tedavi cerrahi tedavidir. Cerrahiden sonra ihtiyaç olursa radyoterapi veya gerekirse kemoterapi yapıyoruz.